Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. E A F C yirmi dört futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda turnuvanın nasıl yapıldığını göreceğiz. Detayları hep birlikte inceleyeceğiz. Turnuvalara giriyoruz. Turnuvalardaki seçenekler hemen ekranın altındaki satırda çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Burada orijinal turnuvalarla birlikte ki bu bizim bildiğimiz Avrupa Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi, Kadınlar Şampiyonlar Ligi ve de Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligi. Milli takım koymuşum ve yerel turnuvalar. Yerel turnuvalar bildiğimiz, mesela Kadınlar Ligi, Erkekler Ligi'nden başlarsak bildiğimiz ligler. Yani ülkelerin kendi şampiyonluk ligleri diyelim, şampiyonaları diyelim. Mesela burada şöyle Türkiye'ye geldiğimiz zaman nerede? İşte burada gayet güzel bir şekilde bilgi de verilmiş. Bir önceki oyunda olmayan detayları burada görebiliyoruz. O Galatasaray'a bak, yirmi üç şampiyonluk yaşamış. Wow. Fenerbahçe on dokuz. E Galatasaray bayağı biraz fark açmış burada. <laughs> İlginç. Ben bunu bilmiyordum. Kupalara baktığımızda da yine o ülkeye ait kupaları görebiliyoruz. Keza Türkiye'nin kupası da burada bulabiliyoruz. Bakın onun detayları neymiş? O da on altı farklı kulüp şampiyon, kupa şampiyonu olmuş ve yine Galatasaray zirvede. on sekiz şampiyonlukla. İlginç, güzel. Evet, bu şekilde yerel turnuvalara girebiliyoruz. Klasik turnuvaları seçebiliyoruz. Özel turnuvayı da kendimiz hazırlayabiliyoruz. Misal burada üç seçenek var. Elemeli, grup eleme ve lig diyor. Lig bildiğimiz adı üstünde lig yapabiliyoruz. Burada takım sayılarını değiştirebiliyoruz. Bunların her birini oynatabildiğimiz gibi bir tane seçip diğerlerini bilgisayarda oynatabilir. Beşini de oynatabiliriz. Beş arkadaşımızla da oynayabiliriz. Tamamen nasıl istersek. Misal bir Dünya Kupası gibi bir elemeli bir turnuva düzenleyebiliriz. Yine takım sayısını ayarlayarak. Ya da Şampiyonlar Ligi gibi önce grup sonra eleme türünde bir turnuvada düzenleyebiliriz. Evet oyun severler, gördüğünüz gibi turnuvalar bu şekilde canımızın istediği gibi düzenleyebiliyoruz ya da mevcut hazır olan turnuvalara da katılabiliyoruz. Serimizin diğer videolarında göz atmayı ihmal etmeyin. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.